Merhaba arkadaşlar, bugün Sakarya'ya doğru yola çıktık. Karavanımızı teslim almak için Sakarya'ya gidiyoruz. Başta karavanımıza bir bakacağız ne durumda. Daha sonrasında gidip aracımıza çeki demiri taktıracağız. Hadi bakalım, bize iyi yolculuklar, size de iyi seyirler arkadaşlar. Evet, şimdi karavanı teslim alacağımız fabrikaya geldik. Hemen içeri girelim. Ustalarımız burada çalışıyor arkadaşlar. Bizim karavanımız da ileride. Burası büyük bir atölye. Şimdi karavanın son rutuşları yapılıyor. Birkaç elektriksel işi varmış. Akşama kadar onlar bitecek. Belki akşama da kalmaz. O arada da biz de çeki demirini taktıracağız. Ve karavanımızı alıp Eskişehir'e doğru geri döneceğiz. Kolay gelsin Hasan Bey.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin ustalar. Ummalı bir çalışma var içeride. Kolay gelsin usta. İnşallah akşama kadar bitecek. Daha sonrasında da teslim alıp Eskişehir'e doğru yola çıkacağız. Şimdi buradan ayrılıp çeki demiri taktırmak için sanayiye doğru ilerliyoruz. Evet, şimdi çeki demiri taktıracağımız yere geldik. Şöyle DMS Oto. Hemen şöyle çekelim. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Hoş geldiniz abicim, sağ olun.
Hoş bulduk. Evet arkadaşlar, şimdi çeki demirimizi taktırmak için ustamızın yanına geldik. Çeki demirimiz de burada. Hemen işlemlere başlıyorlar.
Evet, çeki demiri montajımız başladı. Ustamız tamponu sökmeden çeki demirini takacak. Evet, şimdi ustamız cıvatalar gevşemesin diye özel malzeme kullanıyor. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çeki demirimizi taktırdık. Elektrik girişi de mevcut. Şimdi hemen aracımızı TSE kalite kontrol uygunluk raporunu almak için ilerliyoruz. Kontrol merkezine geldik. Burada aracımızı kontrol ettireceğiz. Hemen şöyle çekelim. Evet, içeriye gerekli olan evraklarımızı bıraktık. Şimdi 4. kanala girip buradan sıramızı bekleyeceğiz. Sıra geldiği zaman aracımızı kontrol edip bize uğurlayacaklar. Hadi bakalım, biraz şansımız yaver giderse bugün bütün işlemlerimizi bitireceğiz. Evet, aracımızı kontrol ettirdik. Onaylandı buradan. Arkadaşlar pimin takılma durumuna ve aracın teknik özelliklerine baktılar. Şimdi sistemden bir onay gelecek. Onu bekliyoruz. Sistemden onay geldiği zaman çeki demirini taktırdığımız yerden bir evrak alacağız. Daha sonrasında da notere gidip yeni ruhsatımızı alacağız. Ruhsatımızın üstünde de bu araçta çeki demiri vardır ibaresi yazacak. Evet, şimdi bekliyoruz. Bakalım, tahmini bir 2 saat sürer demişlerdi sisteme geçip onaylanması. Umarım 2 saat içinde de bu işlemleri bitirirler. Biz de notere gidip hemen yeni bir ruhsatımızı çıkarırız. Evet, buradan ayrılıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi bir karavan markete geldik. Burada karavanımız için kullanabileceğimiz malzemelerden alacağız. Araç için bir tane uzatma ayna alacağım. Daha sonrasında karavan içinde şu kısma takılan emniyet kilitleri oluyor arkadaşlar. Ondan alacağım. Birkaç eksiğimiz var. Onları da buradan tamamlayacağız. Hemen içeri girip alışveriş yapalım. Şuraya bir tane ayna çıkardık. Universal bir aynaymış. Bunu alacağız. Karavanda artık bu bizim için bir şart. Yanaşırken gerek sollama yaparken arkamızı görmemiz lazım. Aracımızın kendi aynaları biraz küçük, yetersiz kalacağını düşündük ve bir tane ayna aldık. Şimdi bir tane de karavanımızın Ayaklarından alacağız şöyle plastik destek ayaklarından. Hemen şöyle götürelim. Şöyle açarsak çok iyi olur. Bunları karavanımızın ayak kısmına monte edeceğiz. Uzun süreli konaklamalarda herhangi bir küflenme olmaması için 4 adet de bundan aldık. Evet, buradan da bir tane kimyasal aldık. Tuvalet için parçalayıcı kimyasal. Şimdi güvenlik önlemleri için burada kilitler var. Bir tane de kilit alacağız. Daha sonrasında da alışverişimizi sonlandıracağız. Evet, malzemelerimizi aldık. Şimdi araca doğru geçiyoruz arkadaşlar.
Tüm ayna modelleri için kullanabilirsin bunu.
Tamam.
Daha yüksek mesela Ranger Pickup veya büyük panel araçlarda kullanabilirsin. Ama önemli olan bak şuradaki tutmasıyla şuradaki tutması görüyor musun? Zaten dirsekler aynayı yönlendiriyor. Şimdi burada senin desteğine ihtiyacın var. Burada aynayı tutman lazım. Buradan tutabilirsin.
Şöyle tutsam.
Ben şimdi buradan şunu düzeltelim. Burada önemli olan şöyle husus var. Eğer aynanın arkasında toz varsa bu kayış tozdan belki kayma yapabilir.
Tamam.
O yüzden de oraya bir küçük temizlersin.
Temizlemek lazım.
Bir de bu kayış yaz aylarında çok gergin kaldığı zaman bu kopma yapabilir. Yani açılabilir. Çünkü plastiği çok sıkı oluyor. Biraz böyle gergin duracak.
Ara ara onu kontrol edeceğiz o zaman yaz aylarında.
Bu yumuşak olur. Bu yumuşak olursa ayna sallanır.
Tam daha sert olacak.
Evet. Alttan doğru gerdiriyorum. Şimdi böyle yapıp son şeyde böyle gerdirirsen altta boşluk olduğu için olmaz. Alttan doğru böyle gerdirip
Tamam.
takarsan tamamdır. Şimdi bunu sıkıntı olmaz.
Tamamdır. Çok güzel oldu.
Şu fazlalığı da bu da aldığımız zaman tamamdır. Evet, güzel. Burada bakış açını biraz aynı yukarıda tuttu.
Buradan istediğimiz gibi aynayı da ayarlayabiliyoruz sağa sola.
Evet, ayarlayabiliyorsun. Yani bunu böyle kullanman veya böyle kullanman tamamen senin bakış açına kalmış ama normalde aslında böyle kullanılıyor.
Sağa sola. Bir yan yapsak.
Çünkü böyle yaptığın zaman biraz açı genişleyebilir.
Çok genişliyor galiba.
Ama senin bakış açına hangisi güzel gelirse.
Evet. Tamam.
Ben şöyle bırakayım. Senin çevren toparlarsın.
Normalde böyle bir görüntü var.
Evet, bayağı bir genişletti. Yan da çevirebiliriz. Yan çevirsek direkt yan. Evet, böyle yan çevirdiğimiz zaman daha geniş bir alanı görebiliyoruz. Evet, şimdi karavanda takılı olduğu zaman şu an araç gözükmüyor arkadaşlar kendi aynamızda. Burada ise gözüküyor. Evet, gayet güzel oldu. Şimdi ilk çeki demiri taktırdığımız yere doğru ilerliyoruz. Oradan bir evrak alacağız. Ve daha sonrasında da karavanımızı teslim almaya gideceğiz. Evet arkadaşlar, şiddetli bir rüzgar çıktı her yer. Fırtına, tufan birbirine girdi. Karavanı teslim almaya geldik. Evet, bakalım karavanımızın son durumu ne? Bu arada arkadaşlar ruhsata işletemedik. Evet, içeriye girdik. Bakalım karavana doğru ilerliyoruz. Muhtemelen işlemler bitmiştir. Merhaba, kolay gelsin. Evet arkadaşlar, karavana geldik. Karavanda herhalde az bir işlem kalmış gibi gözüküyor. Evet. Aküler aynı mı? Aynı gibi duruyor ama bütün her şey konulmuş. Oradan oraya da Webasto'yu da takmışlar. Baya güzel olmuş. Merhaba. <laughs> Buraya havuz yapmamışlar ama lavabo değişik olmuş. Lavabo büyük olmuş. Tuvalet gelecek. Bakalım, var biraz daha işi var gibi duruyor. Evet arkadaşlar, karavanımızı teslim alıyoruz şu an. Hemen şöyle.
Bittire yer verseniz abi.
Öne doğru mu gelecek?
Aynen abi.
Tamam. Frende.
Tamam vallahi gel.
Evet arkadaşlar, karavanımızı taktık. Hava tam kararmak üzere. Gidiyoruz. Genelde zaten hep bizim işlerimiz hava tam kararırken falan oluyor. <laughs> Balığa giderken falan da. Ufak tefek eksikleri vardı. Arkadaşlar tamamladı. Şimdi Eskişehir'e doğru yola çıkıyoruz. Şu an arkadaşlar arkamda sanki karavan yok gibi hissediyorum. Yani hiç bir farklılık yok. Araba maşallah güzel çekiyor. Yine de yavaş yavaş gideceğim. Tedbirli gideceğim. Hadi bakalım Eskişehir'e doğru yolumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bir yağmur yağıyor, bir duruyor. Yaklaşık bir 40-50 kilometre yol geldik. Gayet güzel. Yolculuğumuz keyifli geçiyor. Öyle rutin 80-90 gidiyoruz. Tırlarla birlikte akan trafiğe ayak uyduruyoruz. Zorlamadı açıkçası, şu an çok keyifli. Herhangi bir stres altında değilim. Çok güzel çekmesi. Yaklaşık bir 20-30 kilometre ileride Bilecik'te bir mola vereceğiz. Bir bakacağız durum nedir? Hem karavanın fren balataları ısınmış mı? Sonuçta bir yeni bir karavan. Hem bir arabamız dinlensin. Bir petrole girip mola vereceğiz. Petrolde görüşürüz. Yolculuğumuz devam ediyor. Evet arkadaşlar, 65 kilometre sonra ilk molamızı verdik. Hemen şimdi karavana doğru bir geçelim.
Gelin de.
Bakalım herhangi bir koku var mı? Isınma var mı? Gayet güzel. Herhangi bir ısınma yok. Merhaba. <laughs> Nasıl?
Çok güzel bir yolculuk oldu.
Evet. Yolculuğumuz gerçekten güzel geçiyor arkadaşlar. Bir de buraya bakalım. Herhangi bir koku veya ısınma yok. Şimdi karavan yeni olduğu için ister istemez insan tereddütte kalabiliyor. Acaba herhangi bir şey var mı yok mu diye. Evet, frenimiz inik. Arabamız da gayet güzel. Tam ayarında oturmuş. Tam böyle çok aşağıda da değil, çok yukarıda da değil. Tam böyle ideal. İyi iyi. Ben şu an gayet relaksım, mutluyum. <laughs> Bizim için yolculuk güzel gidiyor. Araba da bizi zorlamadı. Bakalım tahmini bir 130-140 kilometre daha bir yolumuz var. Eskişehir'e gideceğiz. Şu an Bilecik'le Eskişehir arasında bir yerdeyiz. Burada biraz mola verelim. Birer kahve içelim. Oradan da yolumuza devam ediyoruz. Evet, kahvelerimiz hazırlanıyor. <laughs> Galiba hazır.
Hmm. Tamam.
Evet arkadaşlar, kahvelerimizi aldık. Şimdi kahvelerimizi içelim. Daha sonrasında da yolumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, kahvelerimizi içtik. Şimdi yola çıkabiliriz. İstikamet Eskişehir. Muhtemelen Bozüyük'te bir mola daha veririz. Daha sonrasında da orada videomuzu başlatırız. Evet arkadaşlar, Eskişehir'e geldik. Kazasız belasız. Şimdi hemen Eve doğru ilerliyoruz. Güzel bir yolculuk oldu bizim için. İlk deneyimimiz olmasına rağmen gayet keyifliydi. Hiç yormadı bizi karavan. Biraz yavaş geldik, sakin geldik. Zaten karavan olduğu için arkamızda fazla da acele etmek istemedik. Hadi bakalım, şimdi hemen evimize geçelim. Oradan karavanımızı park edelim. Videoyu da orada sonlandıracağız arkadaşlar. Bu arada bize destek olmak için videomuza yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Karavanımızı park ettik. Gayet güzel oldu yeri de. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir dahaki videomuz muhtemelen karavanla ilk kampımız olacak. Onun da linkini videonun sonuna koyacağım arkadaşlar. Bu arada bize destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.